Bugün buradan bizi izleyen tüm camiamıza, taraftarımıza, kamuoyuna açık ve net bir mesaj vermek istiyorum. Biz yönetim kurulu olarak görevimizin başındayız ve mücadelemize devam edeceğiz. Fenerbahçe'miz her olumsuz gelişmeden sonra, her krizde kongreye, tartışmalarına sürüklenecek, sosyal medyada yaratılacak algılarla başkan değiştirecek, tribünden yapılan tezahüratlarla yönetimini değiştirecek bir kurum değildir ve hiçbir zaman da olmamalıdır. Biz bu kapıyı açarsak başka kulüplerde gördüğünüz, Allah'a çok şükür bizde böyle şeyler yaşanmıyor dediğiniz şeyler bizim kulübümüze de yaşanmaya başlayacaktır. Bizim içimiz acımıyor mu? Bu kadar mücadele, bu kadar uğraş, yeri geldi mi savaş, kendi camiamızın belli yerleri tarafından olmayan şeyler üzerinden iftiralar, hakaretler, haklı eleştirilerin dozunu artırıp bambaşka yerlere taşınıp en kolay şey yeter artık deyip gitmek. Ama biz ve bizden sonra Aziz Başkan da çok sağlam durdu. Ama biz bu kapıyı açarsak inanın kudretli Fenerbahçe Spor Kulübü yönetimini artık unutun derim size. Yüzmüşüz, ucuna gelmişiz. Güven oy diyene güven oy desin. Biz yönetimde görevimize devam edeceğiz kulübümüz için. Geldiğimiz nokta itibariyle demin ifade edilen ve kulübümüze çağ atlatacak projeleri yarım bırakacak, terk edecek durumda, lüksünde değiliz. Ve inanın buraya getirene kadar canımız çıktı. Erol Bey'in bahsettiği borç seviyesine inene kadar bir kuruş hisse satmadık. Ne yaptık ettik? Kendi imkanlarımızla gemiyi yüzdürdük. Mali bağımsızlık hedefi için büyük fedakarlıklar yaptık. Ve belki de, belki de değil, Allah'ın izniyle bir daha buluştuğumuzda ve inşallah buluşmayı Maltepe'deki tesislerimizde inşaatı size göstermek için yapmayı planladığımız o buluşmada hep beraber bana göre her bir şampiyonluk kadar önemli olan Fenerbahçe Spor Kulübü artık kimseye muhtaç kalmayacaktır.